Ses geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Yani yeterli derecede geliyor değil mi?
Evet, sen şimdi çöp yazma dedin ya, şimdiden itibaren çöp yazmaya başladılar.
Tamam, biliyordum zaten.
<laughs>
Tamam, başlıyorum o zaman.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Emeğine sağlık Deniz. Klavyeyi kıracak kadar eee, tutkuyla çaldığın ve o tutkuyu bize hissettirdiğin için çok teşekkürler.
Ee, teşekkür ederim.
Ee, kendine iyi bak o zaman. Görüşmek üzere.
E, Pardon pardon bir şey söyleyebilir miyim?
Hay. Evet tabii ki.
E, Ben bir selam göndermek istiyorum da.
Selam olsun. Söyle tabii ki.
Evet. Ya buradan e, bir dakika. E, bir yere yazmıştım. Buradan benim e, biricik sevgilim Nezaket Yalçın'a, Yusuf Yusuf kardeşimin ablasına ve menajerim Diablo e, yani Semih'e selamlar. İyi günler.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Tamam, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ve gelsin bakalım. Dördüncü yarışmacımız.
Follow Sky. Hoş geldin. Derken düştü odadan.
<laughs> Gelmedi.
Bir dakika. Gelemedi.
Follow Sky hoş geldin. Aha gene gitti.
<laughs> Bir dakika ayarlıyorum. Bir dakika Deniz.
Ne bileyim ben de öyle çekeyim kendi kendime dedim. Follow Sky hoş geldin.
Evet, Follow Sky.
Alo.
Alo.
Ha şimdi geldi.
Alo.
Alo.
Alo. Ee, adınız nedir?
Ömer.
Ömer merhabalar hoş geldin. Ee, söylemek istediğin şarkının adı nedir?
Hoş bulduk.
Niye bu cümleyi bu kadar absürt söylediysem sö- ne söyleyeceksin?
Mavi Duvar. Haramiler.
Ha, öyle bir cevap verdin ki sanki bilmem gerekiyormuş gibi. E, mavi duvar harameler. <laughs> Tamam o zaman kolay gelsin Ömer.
Yok ya. Teşekkürler.
Emeğine sağlık. Mikrofonun birazcık kötü olmasına rağmen sesin çok güzeldi bence.
Teşekkürler. Evet ben de daha yeni öğrendim onu.
Evet mikrofonda minik sıkıntılar varmış. Yayın tekrarını izlediğinde chat'i okuma.
Evet.
Chat hep böyle. Bu arada zaten biliyorsundur diye düşünüyorum.
Yok sıkıntı yok. İnsanlar her zaman konuşur.
Oo. <laughs> Aynen. Aynen. Ee, tamam neyse. Tamam teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Ben çok beğendim.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ve gelsin bakalım bu turun son yarışmacısı, beşinci yarışmacımız.
Hemen Felix, Lexomofo, bir de Guzi.
Efendim. Bir de Guzi. Aynen öyle.
Ee, Felix, Gozi ve Lexomafo hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz.
İyiyiz.
Teşekkür ederiz. Ne söyleyeceksiniz?
Ee, şarkı değil beatbox yapacağız biz.
Tamam. Kolay gelsin o zaman.
Tamam. Exo kanka ilk gel sen gir.
Aynen. İlk, ilk ben mi başlıyorum?
Aynen aynen. Bu arada e, başlamadan önce bizim arkadaşım mute'u açık.
Tamam.
Ha, tamam. E, oldu. Teşekkür ederim.
Hah, okey.
<clears throat> Başlıyorum o zaman.
Başlayın başlayın. Kolay gelsin.
Şu, bit- bitti mi?
Yok, iki kişi
Bitti aynen.
Ha okey okey tamam.
sırayla yapıyoruz. Bir de arkadaşlar. Aynen.
Ben araya gireyim mi girmeyeyim mi kararsız kaldım. Tamam.
Ha, yok yok, sıkıntı yok.